Eslem ne yapıyorsun?
İyi. Videoya ne zaman başlayacağız abi?
Bu nasıl oynanıyor? Video mu?
Hı hı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakalım ne oynuyoruz? Bugün Eslem ve ben acaba neyim?
Neyim?
Anlat bakalım. Evet. Aslında bu oyun Eslem anlattı bana. Kafaya takıyoruz ve sonra bunları da buraya koyarak şöyle göstereyim. Karşıdaki insan bunu bilmediği için aynı e, tabu, tabuyu biliyorsunuz.
Evet.
Tabudaki gibi anlatmaya çalışıyoruz. Ama biz bunu gerek duymadık. Sadece saati kullanacağız.
Evet, kafamızı acıtır diye.
Saatimizi de şuraya koyarız.
Çünkü e, kafamızı acıtabiliyor, bir de rahatsız oluyoruz. Elimizle tutacağız o yüzden.
Kim başlasın? Çok kart var.
E, taş kağıt makas yapalım.
Tamam hadi.
Hemen bitiyor zaten bu kağıtlar.
Tek sefer yapalım. Taş kağıt makas.
Tamam.
İlk yapan kazansın.
Tamam.
Kim anlatacak peki? Kazanan mı anlatacak?
E, kazanan fark etmez, ne yapalım?
Kazanan anlatsın.
Tamam.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Eslem kazandı.
Ben mi anlatıyorum? O zaman şimdi sen bir şey yapıyorsun.
Evet.
Sen süreyi başlatıyorsun elinde.
Tamam dur. Rastgele bir keselim şöyle.
Hı, tamam, karıştır.
Kestik. Sen anlatacaksın o yüzden.
Evet.
Sen en üstten alacaksın değil mi?
Hı hı. Bir, bu arada e, oyunu bilmeyenler için anlatabiliriz. Buradan kartlar seçeceğiz. Abime bunları e, anlatmaya çalışacağım.
Anlatmaya çalışacak.
K- e, en çok oyunun sonunda en çok kağıdı olan kazanacak.
Evet. Şimdi sen önce bir aç.
Şimdi al bunu. Açtım.
Süreyi başlattım.
Şimdi e, biz mezarları ne yaparız? Mezarlar vardır.
Ölünce yatarız.
Hayır, ölünce onu ne yaparız? Şey, toprağa işte ne kazarız?
Kazarız. Ka
Ee, böyle şey.
Eee, toprağa kazarız.
Yani sayılır, çukur kazmak sayılır. Bu olur olur.
Olmaz olur mu?
Aynı şey. Bu pas. Çünkü bilemeyeceğim bir şey.
Tamam.
Ee, şimdi biz annem mesela der ki ah ayaklarım ağrıyor. Ben merdivenden çıkamam. Gidip nere, neye biner?
Asansör.
Evet, asansöre binmektir.
İki tane. Bunlar benim puanlarım değil mi?
Evet, sadece şey yapabiliyoruz zaten. Bir dakika, oyunun sonunda söyleyeyim, süremiz bitmesin.
Tamam.
Şimdi çiçekler çok solmuş, ne yaparsın?
Sularım.
Evet.
Boşuna açık bırak.
Şimdi bizim annemiz sürekli ne yapıyor? Mesela e, tabaklar kirlenince.
Kızıyor.
Hayır, tabaklar kirli.
Bulaşık yıkıyor.
Evet.
Kızıyor. <laughs> Kızıyor.
Şimdi benim eskiden böyle suda bir şey yaptığım e, bir spor.
Yüzme.
Evet, bitmiş.
Şimdi bitti.
Aa, şimdi mi bitti?
Evet, tamam.
Şimdi arkadaşlar burada pas diye bilme şansımız var.
bir, iki, üç, dört, beş.
Söyleyemezsek.
Şimdi ben beş tane bildim. beş puanım var.
Evet.
Bunlar benim puanlarım. Şimdi
Aslında şurada da puanlarımız var ama bunlar çok e, gerek gerek yok.
ya önemli değil ya, sayarız.
O yüzden evet yapmıyoruz.
Şimdi kes.
Keseyim peki.
Ben buradan başlayacağım. Sana anlatacağım.
Tamam. Bir, iki, üç başla.
Şimdi az önce sulamaktan bahsettin. Neyi sularız?
Ee, neyi sularız?
Biz gülü ne yaparız?
Gül, gül kokmak.
Gül ne?
Gül kokma.
Gül bir ne?
Gül çiçek.
Yani çiçek?
Çiçek sularız. Çiçek koklamak.
Evet. Aferin. Ee, sen hani yazın bir şeye biniyorsun. Ne onun adı?
Ney?
Ben hani tekerlerini yaptırdım falan.
Bisiklete binmek.
Evet ama ama bisiklet iki tekerli.
Scooter'a binmek.
Tam tersi var bir de.
Ee, paten binmek.
Hayır, pas. Tek tekerlekli bisiklete binmek.
Aa.
Onu saymam. Aa şey, hani sabahları yeriz kahvaltıda. Hep yediğimiz bir şey.
Şey, e, ekmek kızartmak.
Evet. <laughs> Ee, annem sana bir şey yaptı, ceket. Ne o işlemin adı?
Et mi?
Ya oraya bakma.
Bitti.
Örgü örmek. Olmadı. İki puan aldı Eslem. Ama ben biraz yavaş mı anlattım acaba? Yok. Neyse olsun. Önemli olan kimin kazandığı değil. Oyunu anlatmak ve tanıtmak.
Eğlenceli. Bu arada arkadaşlar sadece bir kelimeyi söylesek yeter. Çünkü kelimeler uzun. Ben zaten çok oynadığım için ezbere biliyorum ama e, olsun.
Evet. Evet. Örgü, örgü örmekti.
<laughs> Sen ne dedin bana? Nasıl anlattın onu ya?
Annen sana ceket yaptı dedim. Ceket örgü örmek.
Ha.
Başlatıyorum.
Bir, iki, üç başla. Bir dakika, bu zaten söylendi zaten. Şimdi ben, benim bir hobim vardır. En iyi yaptığım şey. Ee, sporla ilgili değil ama.
Annemi, annemi sinir etmek.
İkinci hobim. Hayır, iki. <laughs> İkinci hobim, ikinci hobim.
Aa,
Spordan sonra ikinci hobim.
resim yapmak.
Evet. Ee, şimdi pas. Söylemedim. Şimdi biz doğayı korumak adına ne dikeriz doğaya?
Ağaç.
Evet. Şimdi daha demin ben dedim iki tekerli böyle vın vın yapıyorsun, tutuyorsun. Bana annem gel küçükken aldı.
Motor. Bisiklet.
Hayır, ona benzer bir şey.
Kaykay.
Hayır.
İki tekerlekli.
Ee, İngilizce bir şey.
Scooter.
Evet.
Şimdi ben hani böyle çok isterim, böyle tütü tütü elbisesi vardır. Ee, parmak ucunda durarak dans eder.
Balerin.
Evet, bale yapmak da aynı şey olur. Ben çok güzel anlatıyorum arkadaşlar.
Bitti.
Bunun bilmesinin yani bir yani bu anlatamıyor.
Bak bak. <laughs> Aşkım.
Yoksa ben neler bilirim neler.
Bence Eslem bilemiyor.
Ha? Ha? Kim dedi onu ya?
<laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi başlattım. Aa, hani bu Kapadokya'da var. İnsanlar biniyor.
Bal, ee, paraşüt, ee, uçaktan paraşüt atlamak.
Hayır, insanlar biniyor alevle yükseliyorlar filan. Senin sevdiğin bir şey evde uçuyor filan.
Uçuyor evde.
Pas. Bu kimin? Bu kimin?
İşte bunlar seni değil, pasta, pasta değil.
Bunlar pas. Balona pas pas onlar. Aa, hani se- benim sevdiğim bir meyve sarı.
Muz, e, muz kabuğuna basmak.
<laughs> Evet.
Öğretmen, ay öğretmenim dedim, pardon arkadaşlar. Bu günlük hayatta sürekli kullanıyoruz.
Dur onlar senin değil. Pas bu onlar.
Evet.
Şunlar senin. Şunlar şimdi e, hani ateş yanar. Sonra onu biz söndürmeye çalışırız. Neyi kullanırız?
Yangın söndürme aracıyla.
Kullanmak evet.
<laughs> Aracıyla.
İşte ben e, babam çok sever et türü. Kuzu değil, kuzu değil, küçük.
<laughs> Aa, bilmiyorum.
Pas.
Geçti zaten.
Şey, bunu bunu anlatacağım, saymam bunu anlatmam lazım. Başma başla olmaz süre geçme.
<laughs>
Aa, me- bitkiler nerede yetişir? Mesela elma, armut.
Ağaçta
E biz ne yaparız ağaca?
dikeriz.
Hayır, ama ağaca böyle ne yaparız? Çocuklar çık ne yapar?
Ağaca tırmanmak.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bunu saymayın. Daha demin arkadaşlar öğretmenim dedim, günlük yaşantımda o kadar öğretmenim diyorum ki artık okullar açıldığı için kusura bakmayın. Tamamdır.
Ben zaten onun öğretmeniyim. Abisi.
<laughs> Evet, bazen e, abim ders anlatırken bana onun adı diyorum.
Şimdi
Şimdi ben sana anlatıyorum.
evet.
Başlat. Pas. Şimdi sen en çok sevdiğin ve çok iyi be- başardığın bir şey bu.
Koşmak.
Evet.
Çok severim ve başarırım.
Ee, evet bana da öğretiyor.
<laughs>
Şimdi banyodan çıktık biz. Ee, ne yapalım?
Saçımızı kuruturuz. Saç kurutmak.
Evet. Ben oynuyorum sürekli bir tane tenis gibi ama tenisin bir şeysi, küçük topları vardır.
Badminton.
Hayır.
Masa tenisi.
Hayır. Ha, te, pimpon oynamak aynı şey, masa tenisi. Şimdi ben sürekli geliyorum okuldan, sıkılıyorum böyle, ne yapıyorum? Salona geçip başına.
Ağlıyorsun.
Hayır. <laughs> Ya.
Aa, televizyon izliyorsun.
Evet.
Şimdi çok sinirlendim anneme. Ne yapıyorum kapıyı?
Kapıyı vuramazsın. <laughs> Kapıyı vuruyorsun.
<laughs> Ne yapıyorum kapıyı?
Kapıyı vuruyorsun.
Ya hayır, çok sinirlendim.
Kapıyı çarpıyorsun.
Annem gelin girmesini hiç istemiyorum.
Kapıyı kilitliyorsun, kapatıyorsun.
Evet, kilitlemek. Şimdi benim biz bizim babamız çiftçi değil mi, çiftçi?
Evet.
O ne yapıyor inekleri?
Sağıyor.
Tamam sen tamam aynı şey. O sen de bana şey yapmıştın.
Tamam. Evet Eslemcim, sana da yapalım ve burada videomuzu bir tane bir tur daha yapıp bitirelim. Konuşamadım.
Ay yalnız bana bir tur yaptığım, yaptığında sana da yapmamız lazım. Çünkü ilk önce benden sonra senden başlıyor ya.
Önce sen baş anlattın değil mi?
Hı hı.
Tamam, sen anlattın. Şimdi ben anlatacağım, bitmiş oluyor.
Ha.
Sen ben sen ben şimdi şimdi ben anlatıyorum, bitiyor.
Ha doğru.
O zaman tamam, sen baş.
Ya ben başlatacağım.
Çok hızlı anlatacağım.
Bir, iki, üç, başla.
Bir pas.
Ben bunu biliyorum.
Şimdi e, kıyafetlerin neyi var? Mesela gömleğin nesi var?
Göm düğme dikmek.
<laughs> Biliyor. <laughs> Aa, elimizi yıkamak için ne yaparız?
Ee, musluğu açmak. <laughs>
İşte böyle klasik müzik çalarız böyle büyük.
Piyano çalmak. <laughs>
Hani demin dedim ben dört tekerli ama böyle ayağınla sürüyorsun, vuuu gidiyor.
Biliyorum.
Kaldırımda falan sürüyoruz.
Sütü, oh! Tek tekerlek bisiklete binmek.
Kaykay binmek. Şey, sen seviyordun böyle e, soğuk bir zemin üzerinde yapılıyor.
Buz pateni yapmak.
Evet. Şey, Elif'in hiç sevmediği bir şey ablanın.
Ne?
Evde böyle bir iş oluyor, sıcak bir şeyle yapılıyor.
Ne?
Hani düzeltmek için kıyafetleri.
Ya, gömlek ütülemek.
<laughs>
Aynısını tıpkısı gömlek ütülemek.
Aa, bunu anlatamayacağım. Aynı şey. Dur bunu da anlatacağım sana.
Bitti bitti.
Dur dur.
<laughs>
Şey, sen bir inşaat ustasısın. Ne yaparsın?
Duvar örmek.
Evet. Evet arkadaşlar, bitti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün hepsini normal söylediğim gibi.
Tamam, o kadar yaklaştırma. <laughs> Şimdi bakalım, sayalım.
Yaklaş.
Kimin kazandığı önemli değil ama.
İlk önce sen. Eğlenmek önemliydi zaten.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş puan almışım.
Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Hayır, sen de on beş almışsın.
<laughs> Bu sayede abim kazanmış oluyor ve videomuzu sonlandırıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar biz kanalımızın adını değiştirdik. Abi kardeş yaptık. Yani gidip e, Halil Ozan'dı. E, onu seçmeyin çünkü.
Halil Ozan Saraç'tı benim adım.
<laughs> Evet, e, abimin adı öyle olduğu için öyleydi kanalın ismi. Sonradan değiştirdik ikimizin adı olsun diye. Yani bizi şey yapmak izlemek isterseniz oraya şey yapabilirsiniz. Bize like atmayı, yorumlara böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Ayrıca Bu tarz oyunların tanıtımını istiyorsanız, e, çünkü biz al, oyunları alıp size tanıtmak isteriz. E, veya sadece bir oyunu satın almak değil, hani böyle kağıt üzerinde oynanan, e, hani gidip satın almayacağımız oyunlar varsa onları da bize söylerseniz öğrenip e, hem biz eğleniriz hem sizlere öğretiriz.
Ya da e, önerdiğiniz bir oyun varsa.
Çünkü Eslem bu, bunu çok seviyor, hobi olarak yapıyor. Evet, o zaman kapanış için kendinize iyi bakın.
İyi bakın.